Bravo.
Teşekkür ederim Seda abla bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ben sizi çok seviyorum.
Harikasın ya. Sen
Sağ ol.
Bu arada teşekkür ederim.
oryantal yapınca bayılıyoruz.
Bartın'a çok selamlar söylüyorum. Özellikle Zonguldak'ta Ali Sahar abime, Ali Fuat Gümüştaş'a
Evet.
Evet.
çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun.
Sağ olun. Sen benimle oynayamazsın İrem.
Efendim? İrem ne dedin İrem?
Senin benimle oynama şansın yok.
Canım ben hiçbir zaman yedek oyuncu olmadım. Hep başrol oyuncusu oldum.
O zaman çıkalım. O zaman çık.
Şu an benim moralim iyi değil.
Tamam.
Yarın bir gün ben seninle kapışmam. Sen benim kalemim olamazsın.
Oo.
Ben bunun altında kalmam. Ben bunun altında kalmam.
E niye şimdi artık geçti, defteri kapadın, ne oldu ki yani? Gel.
Defter ama iyi hissetmiyorum kendimi o yüzden.
Düelloya davet ediyorsunuz.
Düelloya çağırıyor çocuk seni.
Düello.
Ediyorum.
Oryantal düello.
Hayır ben şu an onun düellosunu, ne düellosunu reddediyorum.
Tamam, yarın düello yapalım.
Yarın düello.
Tamam, oylama yapacağız.
Yarın
Konuşamadım sinirden.
Eğer sen beni burada bastırsa ben buradan gideceğim.
yapalım, tamam.
Güle güle o zaman, şimdiden hazırla kendini.
Tamam, deniyorum. Bugünkü şeyine veriyorum seni.
Şimdiden gidebilirsin. Hem de
<laughs>
Tamam, bakacağız.
topuklu ayakkabılarımı çıkartıp oynayacağım yarın.
Bence de, bence de evet.
Tamam, hadi bakalım.